Evet, koordinat düzleminde siyahla g fonksiyonu, kırmızıyla f fonksiyonu ne yapmış? Gösterilmiş. Evet, 0-18 aralığında bize şöyle bir eşitsizlik vermiş. Şimdi bu eşitsizliği şuraya tekrar yazıyorum. Şu a'lar kalabalık yapmasın. O yüzden direkt f eksi g çarpı f nokta, aynı nokta alınacak nasıl olsa, çarpı g büyüktür 0 olmasını istiyoruz. Şimdi tabi burada çarpımları neymiş? Sıfırdan büyük. Çarpımlar ne zaman sıfırdan büyük olur? İki tanesi pozitif olursa ya da üçü de pozitif olursa ne yapar? Sıfırdan büyük olur. Dolayısıyla burada seçenek çok. O yüzden grafikte şöyle bir espri var. Bakın, birinin diğerinden daha büyük olduğu, bir de f eksi g'ye bakacağız ya burada. Birinin diğerinden daha büyük ya da daha küçük olduğu yerler belli. O zaman ya bu yazdığımız eşitsizliği düşüneceğiz ya da bölge bölge bu eşitsizliği kimler sağlıyor buna bakarız. Örneğin A'yı 6 ile 0 arasında alırsak, A'yı 6 ile 0 arasında aldığınızda kim daha büyük? F daha büyük değil mi? Yani şurada bir yerde baktığınızda bu F'ti. F daha büyük olduğu için burası ne yapar? Pozitif olur. Onun dışında bu nedir? Pozitif. Bu da nedir? Pozitif. O halde 0-6 aralığındaki değerler bu aradığımız koşulu sağlıyor. Şimdi de 6 ile 15 arasına bakalım. A küçük 15 büyük 6 için bakıyorum. Evet, yine yukarıdaki ifadeye gittim. Yukarıdaki ifadede f eksi g. Bakın bu aralıkta aldığınızda kim üstte? G daha üstte. O yüzden ne olacak? Eksi olacak f eksi g. Sonra bakıyorum f aşağıda kaldı bakın bu aralıkta. O yüzden negatiftir. G'ye bakıyorum. G de nerede? Yukarıda. O halde 6 ile 15 arasındaki sayılarda bu koşulu ne yapıyor? Sağ. Şimdi de A'yı 18 ile 15 arasında seçtiğimizde bakın bu aralıkta şöyle bir seçim yaparsak F pozitif, G negatif, F eksi G de pozitif oluyor. Evet. F eksi G, F daha yukarıda olduğuna göre pozitif.
Daha sonra kim var arkadaşlar? F'e bakacağız. F'in işareti ne? Artı. G'nin işareti ne? Eksi. O zaman ben bu işaretleri çarptığımda ne oluyor? Sıfırdan küçük oluyor. Bu da koşulu sağlamamış oluyor. O halde bir de eşitlik durumu hiçbir yerde yok. O zaman alacağımız değerler, yani demek ki bu aralıkta görüntü kümesinin elemanı yok. O zaman alacağımız değerler kimdir bakın? Sıfırdan büyük olacak. 1, 2, 3, 4, 5. Eşitlik durumu olmadığı için 6'yı alamıyoruz. O zaman 6'dan sonra 7, 8, 9 diye kaça kadar gidecek? 14'e kadar gidecek. Burada tabii şunu yapabilirsiniz. Aralık ne çıktı? 0 ile 15 arasında, yalnız sağlamayanlar var. O zaman en büyük kim? 14. Aralıktaki en büyük değer 14. En küçük değer kaç? 1. 1 çıkartırsanız 13 artı 1. Son terim eksi ilk terim artı 1. O zaman 14 tane nokta geliyor. Fakat bu noktalardan 6'yı alamıyorum değil mi? O yüzden nokta sayısı kaça düşüyor? 13'e düşüyor. Bize parçalı bir fonksiyon verilmiş. Bu fonksiyonda f bileşke fa f10'a eşitmiş. O zaman burada f10'u hesaplayarak soruya başlayalım. F10 n tekse yukarıdakini, n çiftse aşağıdakini kullanacağız. 10 çift olduğu için biz bunu kullanacağız. Bunun sonucu kaç çıkacak? 9 çıkacak n-1'den dolayı. O zaman f bileşke fa eşittir kaç çıkması gerekiyor? 9. F bileşke fa f fa eşittir 9 olması gerekiyor. Şimdi burada yan tarafa bir dönüp bakacak olursak, şimdi bakın siz n'e tek sayı verdiğinizde şurada 5 eklediğinizde ne oluyor? Tek bir sayıya 5 eklerseniz çift yapar. Ama sonuç ne çıkmış? Tek çıkmış. Şimdi buna bakalım. N'i çift kabul edersek bir eksiği ne yapacaktır? Tek. O zaman demek ki şu işlem bulunurken, yani dıştaki f bulunurken hangi kural uygulanmış? İkinci kural, yani n çiftse kural uygulanmış. O halde n-1'i kaça eşitleyeceğiz? 9'a eşitleyeceğiz. Buradan n sayısı kaç geliyor? 10. Yani şu an içerideki FA'nın ne olduğunu bulduk. O zaman FA eşittir 10.
Tekrar aynı şeyi söylüyorum. N tekse 5 eklediğinizde çift yapar. N çiftse 1 çıkarttığınızda tek yapar. Sonuç çift çıkıyorsa bu birincinin uygulandığı anlamına gelir. O zaman sonuç 10 çıkmış. N artı 5'i kaç eşitleyeceğim? 10'a eşitleyeceğim. Buradan n kaç gelecek? 5. Demek ki A'nın 5 olması gerekiyor. Grafikte 3 farklı renkte 3 tane fonksiyon gösterilmiş. Şurada bir sıralama var. 0 küçüktür A küçüktür B. O zaman A sayısı burada bir yerdedir. C sayısı da B ile D'nin arasında bir nokta olacak. O zaman buralardaki görüntüleri şöyle gösterelim. Evet, birinci öncülümüze bakalım. Ne diyor? FA küçüktür GA. A'nın F'teki görüntüsü kimle? Maviyle gösterilen. G'nin ki o da yeşille gösterilen. Ne diyor? FA küçüktür GA. Bu doğrudur o zaman. C'ye bakıyorum. C noktası, şurada yanlış işaretlemişim. Şurası ne olacak? C olacaktı. C noktasında bunlar birbirine eşittir diyor. Bakın eşit oldukları hiçbir yer yok. O yüzden bu nedir? Yanlıştır. Yine C noktasında başka bir yorum yapmış. F neydi? Maviyle gösterdi. F en üstteki fonksiyon. Daha sonra kim geliyor? H aşağıda kalıyor. O zaman bu da doğrudur. Yani doğru cevap 1 ve 3 olacak. Evet, koordinat düzleminde fx'in grafiği verilmiş. Ne istiyoruz? Görüntünün 4 olduğu yeri arıyoruz. Şimdi bakın, görüntünün 4 olduğu yer burası. Bu görüntüyü veren değerleri bulmak istiyorsak x eksenine paralel bir şekilde indiğimizde görüntülerden birisi burası. Bir diğeri burada. Bir diğeri de buradadır. Evet, kaç farklı değer vardır demiş. Evet, cevap ne olacak? 3 olacak. Evet, bize bir parçalı fonksiyon verilmiş. N tekken 1, 3, 5 şeklindeki tek sayıların çarpımı, n çiftken de çift sayıların çarpımı. O zaman f10'u bulurken ne diyeceğiz? 2, 4, 6 nokta nokta en son kaç olacak? 10 olacak değil mi? Evet, burada bir hata yaptık. Ne olacaktı? 2n olduğu için buraya ne diyeceğiz? 20. Yani 2'den 20'ye kadar olan tek sayılı çift sayıların çarpımı. F11 o da 1, 3, 5.
Gibi en son ne olacak? 11. Burada dikkat edin. 2n eksi 1. Yani n'e kaç veriyorsunuz? 11. Ne oldu? 22 eksi 1'den 21 olur. O zaman şurada 1, 2, 3, 4 şeklinde bu da ne oluyor? 21 faktöriyel olur. Evet, yine bir parçalı fonksiyon tanımlamış. N tekse tek sayıların toplamı, n çiftse ardışık çift sayıların toplamı. Bizden ne istiyor? F 2020 eksi F 2019. Şimdi burada tek sayıların toplamı n kare ile bulunur. Çift sayıların toplamı da n çarpı n artı 1 ile bulunur. Yalnız biz bu formüllere göre yaparsak biz bayağı bir uğraşırız. O yüzden şöyle yapacağım. Terim terim gideceğim. Yani F20, omega 2020 eksi omega 2019. Şimdi omega 2020'yi bulurken 20 çift olduğu için kim gelecek burada? 2, 4, 6, 8 nokta nokta en son kaç olacak? 2020 olacak değil mi? Omega 2019'a bakarken de 1, 3, 5 diye giden bu sıraya bakıyoruz. 1, 3, 5, 7 şeklinde gidecek. En son burası ne olacak? 2019 olacak. Evet, bizden ne diyordu? Çıkar diyordu. Toplayıp çıkarmak yerine bunların arasında ne var? Toplama işareti var. Toplayıp çıkarmak yerine ne yaparım ben de? Taraf tarafa çıkartırım. O zaman 2'den 1 çıktı 1, 4'ten 3 çıktı 1, 6'dan 5 çıktı 1, 8'den 7 çıktı yine 1. Bu şekilde. O halde burada kaç tane terim varsa o kadar 1 vardır. Şimdi tek sayılar, öteki de çift sayılar. Burada ikisine göre de bakabilirsiniz. O zaman çift sayılarsa 2020'ye geldiğinizde hepsini birer birer atladığınız için ne olacak? 1010 tane. Bir f fonksiyonu pozitif her sayıyı, yani x'leri neye dönüştürüyormuş? Karesi ile çarpmaya göre tersinin toplamına götürüyormuş. O zaman bu fonksiyona biz f dersek, o zaman fx eşittir x kare artı 1 bölü x olur. Bunu da düzenlediğinizde x küp artı 1 bölü x olur. Fx ve gx fonksiyonları tanımlanmış. Aşağıdaki şıklarda verilen fonksiyonlardan hangisi görüntü kümesinde yalnızca tam sayılar var diyor. A şıkkıyla başlayacağım. A şıkkında ne istiyor bizden? Üçlü bileşke istiyor. Evet. A şıkkında G bileşke, G bileşke, G.
Evet, bunun anlamı neydi? G fonksiyonunda tekrar G'yi, onun da içinde tekrar neyi yazacağız? G'yi yazacağız. G fonksiyonu burada. Bakın burada direkt yapmaya çalışacağım. O zaman yerine yazdığımızda x gördüğümüz yere ne yazıyoruz? X artı 1 bölü 6 yazıyoruz. Artı 1 bölü 6 değil mi? Sonra ne diyor? Tekrar g fonksiyonunda bunu yazacaksınız. O zaman bunu işte x yerine yazılmış olarak düşünün. Artı 1 bölü 6 olacak. Burayı anladık mı? O zaman burayı topladığımızda x artı 1 bölü 2 geliyor. Evet, gördüğünüz gibi bu ifade her x için tam sayı değil. Şimdi de B şıkkına bakalım. B şıkkında f bileşke f. Yani x gördüğünüz yere ne yazıyorsunuz? Şunu yazıyorsunuz. Artı ne gelecek? 2 bölü 3. Sonra da bunu nerede yazıyorsunuz? G fonksiyonunda. G fonksiyonunda x gördüğünüz yere bu kalabalık ifadeyi yazdığınızda artı bir de ne gelecek yanına? 1 bölü 6. Evet, topladığınızda bu işlemde yine x artı ne geliyor? 4 bölü 3, 8 bölü 3, 9 bölü 6. Pardon, yanlış söyledim. 4 bölü 3, 8 bölü 6 ne oldu? 9 bölü 6 oldu. Evet, bu da yine tam sayı olmadı. C şıkkına bakıyorum. C şıkkında G bileşke G. Önce buradan başladık. Ne yaptık? X artı 1 bölü 6 artı 1 bölü 6 dedik değil mi? Sonra bunu nerede yazacakmışım? F fonksiyonunda yazacakmışım. F fonksiyonunda bunu yazınca buraya ne gelecek? 2 bölü 3 gelecek. Evet, şurada 1 bölü 6'ları topladığınızda ne geliyor? 2 bölü 3 geliyor değil mi? Pardon. Evet, 1 bölü 3 geliyor. 1 bölü 3 ile de 2 bölü 3'ü topladığınızda şu gördüğünüz işlem neye dönüşüyor? X artı 1'e dönüşüyor. Evet, burası neye dönüştü? X artı 1'e dönüştü. Bu da her zaman x'e tam sayı verdiğinizde her zaman tam sayı sonuç verir. Fn fonksiyonu parçalı biçimde tanımlanmış. Bakın burada şunu kastediyor. N eğer 9'dan büyükse o zaman fn kime eşit olacak? N eksi 9'a eşit olacak. 9'ar 9'ar küçültüyorduk. Evet, 9'ar 9'ar küçülterek ulaşacaksınız diyor. Eğer diyor n 9 ile 0 arasındaysa o zaman fn'i 3n artı 16 olarak alacağız. Evet, şimdi şuradaki örneği inceleyecek olursanız f25, bakın 9 önce kim var? 16. 16'dan 9 önce 7. Bu şekilde indik. Bulduğumuz değer şu aralığın içine düştüğü an kural nedir? Budur.
Yani 9'ar 9'ar iniyoruz. O zaman 9'a bölüyoruz. Şimdi burada K sayısını 9'a böldüğünüzde kalan ne olsun? A olsun. O zaman bizim işlemimizde de FK en son ne olacak? Küçüle küçüle en son F A'ya düşecek değil mi? Artık bu A sayısı kimden küçüktür? 9'dan küçüktür. O zaman ne yapıyoruz? Burada yerine yazıyoruz. Evet. Şimdi burada yerine yazacak olursak 3A artı 16. Sonucun kaç çıkmasını istiyoruz? 25 eşittir. Ne olacak? 25 olacak. Buradan A eşittir. Ne oldu? 9, 3 geldi. A'nın alabileceği değer. Evet, biz burada cevabı bulmadık. Neyi bulduk? A sayısını bulduk. Yani K'yı 9'a böldüğümüzde kalan kaç olması gerekiyor? 3 olması gerekiyor. O zaman K sayıları şuraya x derseniz 9x artı 3 biçiminde olacak. Ve nerede olmasını istiyoruz? 50 ile 60 arasında olmasını istiyoruz. 50 ile 60 arasında olacaksa o zaman buna kaç vermem gerekiyor? X'e 5 verirsem ne oldu? 45 48 yapar. Olmadı. Nedir? 6 verirsem 54, 3 daha K'nın değeri kaç gelir? 57 gelir. Evet, bu soruyu böyle sorarsan ama adam gider ne yapar? Şıkları dener. F reelden R ile fx eşittir fx eksi 10. Bunu ne zaman kullanalım diyor. X sıfırdan 10'dan büyükse. Eğer x sayısı 0 ile 10 arasındaysa, yani bir rakamsa, o zaman neyi kullan diyor? 6n artı 40 olsun diyor. Şimdi AB iki basamaklı bir sayı olmak üzere FAB eşittir A AB olan, burada çarpı değil iki basamaklı sayıyı gösteriyoruz, olan kaç farklı AB sayısı var? Sorumuz bu. Şimdi burada FAB, AB iki basamaklı bir sayı. Dolayısıyla bu koşula uyuyor. O zaman bunu ne yapacağım ben? AB'yi kime böleceğim? 10'a böleceğim. Çünkü şurada bakın kural, buradaki kural bunu ne yapıyor? Onar onar küçültüyor. O zaman 10'a böldüğümüzde kalan kaç olur? B. İki basamaklı bir sayıyı 10'a böldüğünüzde birler basamağı direkt kalan olur. O zaman bu kime eşit arkadaşlar? F B'ye eşit.
Evet, artık hangi kurala geçtik? Buna geçtik. Çünkü B kimden küçüktür? 10'dan küçük. Artık burada söylenen kuralı kullanabiliriz. Tabii şurada bir hata yapmışım. Şurası n değil. Ne demem gerekiyordu? X demem gerekiyordu. Oldu mu? O zaman kurala uyduracak olursak ne diyeceğim buraya? 6 çarpı B artı 40 olur bu işlemin sonucu. Evet, şuraya tekrar yazıyorum. FAB 6 çarpı B artı 40 oldu mu? Şimdi benden ne istiyor? Yani kendisine eşit olan, yani bunu 6 çarpı B artı 40'ı kime eşitleyeceğim? AB'ye. Burada AB nedir? İki basamaklı bir sayıdır. Şimdi iki basamaklı bir sayı nasıl çözümlenir? 10A artı B biçiminde çözümlersiniz, değil mi? Evet. Burada şimdi B'yi karşıya atacak olursanız ne oluyor? 5B artı 40 eşittir 10A oldu mu? Burada gördüğünüz gibi bütün terimler kaça bölünüyor? 5'e bölünüyor. 5'e böldünüz B, 5'e böldünüz 8, 5'e böldünüz ne olacak? 2A olacak. Evet, burada A ve B sayısı rakam olacağına göre iki basamaklı sayının basamaklarıydı bunlar. O zaman uygun sayılara bakıyorum. Burada B'ye 0 verdiğimde A kaç oluyor? 4. Bakın sayılardan birisi kimmiş? 40. Bundan sonra işiniz kolay. B'nin katsayısı 1 olduğu için B'nin katsayısı 1 olduğu için A'nın da katsayısı 2 olduğu için çapraz konjüge denklem demiştik daha önce. O zaman burayı kaçar kaçar ikişer ikişer arttırırken burası ne yapacak? Birer birer artacak. Yani kaç oldu şimdi de? 52 oldu. Aynı şekilde burası 4 olursa burası 1 artacak. 6 yani 64. Burayı 6 yaparsak burası 1 artacak. 7 yani 76. Burayı 8 yaparsak burası da 1 artacak. 88. Yani bu söylediği koşulu sağlayan elemanlar 40, 52, 64, 76, 88. 5 tane bu kurala uygun elemanımız var. Oldu mu?